Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videonun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bugünkü ana başlığımız seçmelerde kaleciler nelere dikkat etmeli. Çok ilgi alanıma daha çok az giren bir bölge. Ama sağdan soldan şu ana kadar oynadığım bütün takımlardan edindiğim bilgiler var. Bunları size beş tane madde şeklinde size aktaracağım. Çünkü kalecilik çok zor bir meslek. Kalecisi çok iyi olması lazım. Burada kalecilerin biraz daha şansının az olduğu diyebiliriz. Çünkü bir sürü bir takımın yaklaşık en fazla üç dört kalecinin olması lazım. Ama futbolcular öyle değil. Yaklaşık bir yirmi yirmi iki tane futbolcu bir takımda bulunuyor. Bundan dolayı kalecilerin işi zor ve kendine inanan, çok çalışan kazanır. Kalecilerde daha çok çalışmak lazım. Seçmelerde dediğim gibi beş madde halinde size teker teker açıklama yapacağım. Bunlara dikkat edip seçmelerde kendinizi göstermenizi istiyorum. Çünkü bunu başarmak zor bir şey değil. Önce inanmak lazım. İnancımızın yüksek olması lazım. Öncelikle motiveli bir şekilde o sahaya çıkmamız lazım. Yani ben buradayım, ben buranın kralıyım, ben buranın en iyisiyim gibi cümleler kendi içinde kendine söylemen lazım. Çünkü kendine orada sen yardımcı olman lazım. Bu yüzden dediğim gibi <clears throat> motive olarak kendimize çok iyi bakmamız lazım ve sahaya o şekilde çıkmamız lazım. Bu kendiniz için, çünkü orada tek başınasınız. Orada sahanın içinde dışarıdaki hayatınız, oradaki hayatınızı oraya bırakıyorsunuz. Sahanın içinde yalnız başına kaldığınız için kendi kendinizi motive etmeniz lazım. Dediğim gibi kalecilikte de şöyle bir problem var. En son adamsın. Küçük bir hata golü getiriyor. Forvet hata yaptığı zaman, orta saha orta saha yaptığı zaman, defans defans yaptığı zaman kaleci, eğer kaleci de hata yaptığı zaman maalesef gol oluyor. Çok şanssız davranıyor bazen. Kaleciler elinden kaçırıyor, ayağının altından kaçırıyor. Yani bunlar da olacak şeyler. Çünkü futbolun Doğası, doğasında bu var. Çünkü az hata yapan e, bu futbolu kazanıyor. Onun için e, az hata yapmak e, lazım. E, bu yüzden motive olmamız lazım. Bir de şu şekilde e, sahada hata yaptığınız zaman özellikle kaleciler e, daha çok erken e, toparlanması lazım. E, orada kaldığı zaman e, ciddi daha ciddi problemlere e, yol açar. E, bu yüzden kendinize bu şekilde motive ederseniz, e, çünkü dünyanın sonu değil. E, o hatayı yaptın, bir, bir sonraki hatayı kurtarırsın, örneğin penaltı kurtarırsın, bu şekilde gider. E, birinci maddemiz yan toplar. E, seçmelerde e, yan toplar dikkat e, edilir. Korner olsun, e, duran top olsun, yandan gelen ortalar olsun. E, bir kalecinin e, çıkıp alması lazım. E, alamıyorsa da e, çıkıp e, o tehlikeyi uzaklaştırması lazım. E, yan toplarımızın e, çok iyi olması lazım. Çünkü e, yan toplar bir kalecinin en büyük zaafıdır. E, çoğu kaleci e, çekinir e, çıkmaya. Çünkü boşa çıktığın zaman e, arkada biri dokunduğu zaman kale boş. E, gol olma olasılığı yüzde yüz e, durumunda. Bu yüzden yan toplarımızın e, çok iyi olması lazım. Yan toplar biraz daha özgüven ister. E, şimdi e, özgüven e, yüksek olması lazım. Çünkü yan top yan topa çıkmak kolay değil bir kere. Şimdi kalecilik dediğim gibi çok zor bir meslek. Fiziğimizin çok iyi olması lazım. E, çünkü yan topa e, çıkarken yani yaklaşık orada bir yedi sekiz e, kişi var. Onların arasından çıkacaksın. Yan topa vuracaksın. E, bu yüzden e, fiziğimizin iyi olması lazım ki yan topa daha iyi çıkmamız lazım. Arkadaşlarına e, kalede e, olma güveni e, hissettirme. Bu e, seçmelerde de çok dikkat alınır. Oradaki rahatlığın, e, oradaki e, arkadaşlarına güvenin e, çok iyi olması lazım. Arkadaşların e, arkasına baktığı zaman kale sağlam şeklinde e, kendini motive etmesi lazım. Bu hem arkadaşların hem de takımın için e, iyi bir e, iyi bir sonuçtur. Maddemiz bir kalecinin ayakları. E, e, günümüzde çok az e, bulunur. Çok iyi kalecinin, e, çok iyi ayakları olan bir kaleci. Örneğin e, City, e, City'de var. E, Barcelona'da Ter Stegen. Yani bunların ayakları üst düzey. E, City'de Ederson var. Bu zaten e, şu ana kadar gördüğüm en iyi e, kaleci ayağı.
Şimdi günümüzde e, takımlar defanstan top yaparak çıktığı için e, kaleciyi daha çok kullanıyorlar. Bu yüzden bir kalecinin ayaklarının iyi olması lazım. Şimdi sağ ayaksa bir kaleci solla da pas verebilecek şekilde olması lazım. Bu yüzden e, küçük yaşta çok iyi çalışırsanız e, ayak e, kaleciler için bu yani herkes için geçerli de daha çok kaleciler için e, çok iyi çalışmanız lazım ki e, ileride bu dediğim gibi bir, bir takımın parçası ol, olmanız için e, geriden oyun, oyun kurmanız, kurmanız için bu çok önemli. Ayağınızın iyi olması lazım. Sağdan gelen topu sağ, sağla değil de pardon solla, solla değil de sağla kontrol edip topu çevirmeniz, soldan gelen sağla kontrol edip yani bu biraz e, oyunsal olarak da yani kendinizi geliştirir. E, bu sizin için çok artı bir puandır. E, bir kalecinin ayaklarının iyi olması. Yani buna da e, çok dikkat ediyorlar seçmelerde. Üçüncü maddemiz e, saha içinde takım arkadaşlarını yönlendirme. Yani bu olumlu konuşma, çünkü sahada e, her yeri gören kalecidir. Çünkü herkesin sırtı dönük topa, sadece kalecinin yüzü dönük. Şimdi burada olumlu konuşma geldi gitti, sağdan geldi. Yani her zaman arkadaşlarını motive etme. Yani orada susmamak, boş konuşmak değil de susmamak. Geldi gitti, şuraya gel, buraya gel. Yani orada seçmelere gittiğiniz zaman orada yani şunu hissettirmeniz lazım. Bu takımda ben varım. Bu takımda ben e, oynayacağım ya da ben daha önce oynamışım. Yani belli etmeniz lazım kendinizi. Yani öne çıkmanız lazım. Bunun için de dediğim gibi konuşmanız lazım ama olumlu konuşmanız lazım. Yani arkadaşın hata yaptığı zaman e, olumlu şekilde. Genellikle geldi gitti şöyle yani şurada burada defans oyuncularını, orta sahaları, yani bunları hep e, konuşarak motive etmek, konuşarak onları yönlendirmek. Bu çok önemli arkadaşlar. Zaten bunu e, bu çok basit e, ama e, yapmak lazım. Üçüncü maddemiz e, bir kalecinin doğru pozisyon alması. Bu çok önemli. Bu biraz altyapıya giriyor yani. E, bu yüzden hocaya bunu e, göstermeniz lazım. Yani doğru yerde doğru pozisyon alman, almanız lazım. Örneğin top e, sağdaysa e, sağa kayıp e, arkadaşlarına yardımcı olabilirsiniz. Sağ bek, sağ stoper, soldaysa sola kayıp sol stoper, sol beke yardımcı ol, olmanız için.
Örneğin araya atılan toplarda e, doğru çıkışlar e, yapmanız lazım. İşte bu yüzden pozisyonunuzu doğru almanız lazım. Yani buna dikkat ederseniz, e, dediğim gibi bu da çok önemli bir e, konu. E, doğru yerde olduğunuz sürece e, problem yok. E, zamanlama hatası yapmamanız lazım. E, bir de genelde bir kaleci çıkıp çıkmama arası tereddütte kaldığı zaman her zaman kaybeder. Onun arasına hiçbir zaman kalmayın. Çünkü ya çıkın ya da çıkmayın. Eğer arada kaldığınız zaman dışarıdan kötü bir görünüm olduğu için burada seçme, seçilme hakkınız biraz daha düşüyor. Yani buna da dikkat etmeniz lazım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kaleciler hakkında bildiğim bütün her şeyi size aktarıyorum, aktaracağım da. Öncelikle seçmelerde yapacağınız bu püf noktaları size anlatmak istedim. Arkadaşlar öncelikle yani oraya gitmeden önce bunları, bu anlattıklarımdan hariç sizin motive olmanız, sizin oraya yani başınızın yüksekte olması lazım. Çünkü oraya gittiğiniz zaman öncelikle sizin ruh haliniz, sizin motive oluşunuz. Bu sizin için zaten büyük bir e, şans. E, dediğim gibi orada e, ben varım, orada ben bu seçmeleri kazanmaya geldim. Bunu hissettirmeniz lazım. Önce bir kendinize hissettirmeniz lazım. E, bunu yaptığınız sürece e, problem yok. Zaten e, orada bu ruh halinizi e, kendi açınızdan olumlu yöne çevirdiğiniz zaman e, bu dediğim maddeler de teker teker gelir. Çünkü iyi başladığınız zaman bir e, oyuna gerisi geliyor. E, bunu unutmayın. E, kötü de olabilir. Kötü başlarsın ama erken toparlanmanız lazım. Buna da dikkat edin. E, çok zor bir şey değil. E, bunu başarmak e, sizin elinizde. Sizlere şans diliyorum. E, sorularınız olduğu zaman e, yorumların altına ya da bana e, ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.